Arkadaşlar şimdi ben arkadaşımın yanına geldim. Şöyle arkadaşımın yanına geldim ben. Şimdi ikimiz bu akşam bir uçak bileti alacağız. İkimiz uçakla bir yere gideceğiz. Size bir sürprizimiz olsun inşallah. Güzel şeyler yapacağız. Güzel güzel yoldayım. Önüm açıldı. Allah herkesin kalbine göre versin. Güzel yerlere geleceğim. Daha da çok yükseleceğim. Çok doğru şeyler karar veriyorum. Mantıklı şeyler karar veriyorum. Ama sürpriz olsun. Nereye gideceğimizi söylemeyeceğiz. Bu akşam biz gideceğiz arkadaşlar. Aynen.
Böyle daha güzel oluyor.
Burada da beni çekemeyen kıskanç insanlara yorum yazıyorlar. Ben tek diyeceğim ne biliyorsun? Çatla, patla. Çatla, patla. Tek bunu size söyleyebiliriz, değil mi aşkım? Başka bir şey demiyoruz. Değil mi aşkım?
Niye kıskanıyorsunuz? Anlamadım ki.
Aynen.
Yani neden böyle kıskançlık yapıyorsunuz onu anlamadım.
Şule abla, biliyor musun niye Yazgül ablayı kıskanıyorlar? Yazgül abla.
Siz biliyorsunuz Yazgül'le benim diyaloğumu böyle yani.
Biz onunla barıştık, kutlama yapıyoruz.
Anne bacı gibi, kardeş gibiydik yani biz. Anladın mı?
Kendi yaşıma göre takılıyorum değil mi aşkım? Benim yaşıma göre.
Aynen.
Kendi yaşıma göre takılıyorum. Bak siz bana dediniz ya, dediniz Hazal senin kızın yaşında. Siz bana dediniz ki Hazal senin kızının yaşında. Ben de kendi yaşıma göre insanlara takılıyorum. Kendi yaşıma göre insanlara takılıyorum. Değil mi aşkım? Bizi kıskanan insanlar antel taksın.
Aynen.
Antel.
Sahip çık. O da Yazgül abla gibi bir kadındır. Sahip çık ona.
Yok, kimse bana sahip çıkma gerek yok. Ben zaten kendi korumasını biliyorum.
O zaten akıllı, zeki.
Ben gerek yok. Ben Şule'yi çok seviyorum. O benim arkadaşım.
O akıllı, zeki, biz sadece
Ben ona bir sözüm vardı. O sözümü yerine getirmek istiyorum.
Yani giderken bir yerlere biz beraber gideceğiz yani.
Aynen.
Wow. Şimdi sözlendin mi sen?
Kimine sözlenmiş?
Yok, sadece yüzük aldı bana.
Ha, iyi, hayırlı olsun.
Aa, sözüm olsa sanki seni çağırmayacak mıyım?
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin amin inşallah.
Bir sözüm olsun seni çağıracağım abla. Seni çağıracağım.
Geliriz geliriz, Yazgül falan hep geliriz, söz olsun.
Evet aynen inşallah hayırlısı olsun inşallah.
Valla bekliyorum zaten bir ay sonra işte.
Arkadaşlar ben yayını kapatacağım. Birazdan açacağım size, olur mu? Birazdan açacağız. Birazdan açacağız. Tamam. Sizi seviyorum. Allah'a emanet.
Zaten park
Bahane bulamıyor, onu bahane ediyor. Anladın mı?
Aynen.
Yazgül abla, senin gibi binlerce anne var. Eşlerini boşamış bir sürü insan var.
Aynen.
Neyin davasını yaşıyorlar?
İşte aynen öyle, ağzına yüreğine sağlık.
O kadar boşamış
Yemiyorum.
Yemiyorum. Yok ben çok yedim. Yemin ederim ben yemiyorum. Ben çok yedim. Allah razı olsun. Ben çok yedim.
Emin misin?
Vallahi yedim. Yemin ederim. Bak ben hayatta utanmam. Bak bir kendimi saldırdım yedim.
Ben doydum çünkü tam, tam doyarsam.
Valla benim evim değil seninle konuşuyorum.
Ben kilo aldım.
İstediğini
Kilo böyle yiyeyim. Ben çok yedim. Hepsine tadım. Bak et yedim. Bunu yedim. Çok cacık yedim. Çok yedim.
Neymiş?
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Bir dakika da hasta.
Nasıl yani?
Valla bugün görüntülü konuşma yarım saatte yaptım.
Arkadaşlar ne kadar çok istek var ya. Ne kadar çok istek var.
Vallahi. O da yaptı.
Kim hastaymış? Kim hasta?
Hadi.
Fatih Fatih.
Arkadaşlar ben yabancı kişiye yayın almıyorum. İstek bölümleri kapatıyorum çünkü ben tanımıyorum. Arkadaşlar ben misafirde olduğu için kimseyi yayına almıyorum.
Valla aradım rengi sararmış.
Aa,
Hani o da bu asma falan mı yakalandı?
ay Allah korusun.
Savaş mı var demiş, o kadar yemek hazırlamış. <laughs> Boğazıma bir şey girdi. Kız ne savaşı? <clears throat> Efek. Efek yok yüzümde. Pürüzsüzlük var. Efek yok.
Bir dakika küfürün
Tamam şu anda Şule'ye yanındayım. Sen bu akşam biletimizi kes. Uçakla geleceğiz. Ben sözümü tuttum ha. Gördün? He, sözümü tuttum işte geliyorum. Evet. Bu akşam ben Şule'ye yanındayım. Yok yok uçak bileti tutuyorsun. Ben de Şule geleceğiz. Bu akşam biletimizi kesiyorsun değil mi? Ha?
Ha vallahi. Kankam aslında bu da güzel şey yapmam lazım da.
Yedim yedim çok yedim. Her şey var saçmalama, köfte var, cacık var, et var, tavuk var, bulgur var, her şey, börek var, her şey var.
Böyle acele geldim.
Allah razı olsun.
Yazgül böyle havalı bir insan değil.